Ya arkadaşlar S B ailesinde hepiniz hoş geldiniz. Bugün hiç keyifli değilim. Kanalımı kapatmayı düşünüyorum.
Kapatma diyorum ama yine de kapatacağım diyor inadına. Hani konuşmayacaktı, hani video çek.
Kapatmayayım. Kapatmayayım mı?
Arkadaşlar kapatmayacakmış. <laughs>
Kapatmayayım mı diye soruyorum.
Bence kapatma. Merhaba arkadaşlar, bu arada Yusuf'la Among Us oynayacağız. Yusuf kanalı kapatacak.
Sen şimdi bir video çekersin on bin görüntüleme alır.
Yuh!
Video çekemiyorum ki kanka. Ne oluyor oğlum? Gidiyor arada bir.
Atlıyor zıplıyor. Biz bir bağlanıp gelek arkadaşlar. Among Us oynayacağız.
Bence de. Çok keyifsiz.
Şimdi sen şeyde online. Burada bekle.
Arkadaşlar siz de abone olmazsanız ben de video atarım. Atarım atmasına da. Olmazsanız olmayın. Abone olun bile umurumda değil kanalım.
G J V E F G.
Ne? G
I F G.
V W G F G. Böyle mi? Ne? Giriyor.
İ koy. I de ne? I, I.
Neydi? G J G J V.
I koy. G değil.
Sen yap. Başlarım böyle işime. Zaten video çekmemeye başlayacağım arkadaşlar.
Nasıl oğlum?
G J F
Bir değil.
W F I G I F G
I F G. Bak I F G.
I F G mi? Hani oğlum ölmüyor.
Allah. Arkadaşlar başlıyoruz.
Başlayalım.
Bu arada Yusuf'un karakterini göstermedim.
Gösterme zaten.
Girmiyor.
Umurumda bile değil. Nasıl karakter lan?
Yani girmiyoruz. Bak arkadaşlar bu. Given Joy bilmem ne.
G G. G G.
G G. Ya oğlum girin artık ya. Sonunda ya.
Bakalım sık sık video atacağım. Abone olacaksınız.
Sen imposter geliyor.
Oo! Imposter.
Dreammate. Ya iki imposter var. Normal imposters. Beni öldürme.
Tamam.
Sadece arkadaşın öldürebilir.
Ya kesin ananız.
Arkadaşın... Dur bir, arkadaşın hangi renk? Arkadaşın hangi renk?
Bilmiyorum. Bekle bakacağım. Wi-Fi.
Pembe.
Wi-Fi.
Veilfly.
Wi-Fi işte. Belki var.
Set face. Aa, set face değil.
Şey at. Kim bastı?
Veilfly. Verdim ben. Birine.
Kime verdi? Sana da verdiler ama bana da verdiler.
Hadi artık. Ups yazıyor.
Aps.
Ups yazıyor. Ups ups.
Aps. Değil mi?
Yo.
Ha, ops. Oğlum O O P P desene. Ben ap anladım.
Ups.
Yo.
Yo. Lan hadi.
Aha.
Pit cihati. Pit cihati.
Ya oğlum başlarım ya hadi.
Şunlar oy versin bir gelek.
Ben bekleteceğim sizi. Cezasını çekeceksiniz.
Böyle daha çok abone olmayacaklar bu arada.
Umurumda değil.
Ama değer vermiyorsun ki izleyicilerine.
Olmazsa olmasın. Nasıl vereyim?
Şey yapıyorsun, tehdit falan ediyorsun. Sonra neden abone gelmiyor?
Etmezsem abone mi olacağım? Yorum da atmıyorsunuz ki.
Hadi ya.
Tamam. Sizin için kesiyorum. E arkadaşlar biz böyle kaldık. Tamam arkadaşlar. Kanalı bırakmıyorum ben ya. Boş ver. Bırakmayacağım. Günde bir
Lan hadi lan biz çıkak ya. Bu mallar oy vermiyor.
veriyorlar aslında da.
Sen hala.
Ya oğlum niye vermiyorlar ya? Kanka sen bir sus.
Ya ben çıkıyorum abi ya. Ha.
Hah.
Ha eşit.
Aa, hiç, hiç. Bana hiç vermedi. Aman verdiler bir tane. No, no, sadece.
Devam.
Devam ediyorsun.
Tamam ben Veilfly'dan uzak duracağım. Yusuf baga sokacağım petimi. <laughs> Taramalı gibi seviyor.
Ne oldu oğlum? Aa!
Ne oldu?
Attı.
Aa, cebesli gibi.
Çık çık. Biz bir tekrar bağlanak.
Ya arkadaşlar tamam. Sana da diyorum da.
Sen ki ne?
Biz bir daha tehdit etmeyeceğiz.
Sen gir.
Edersen var ya. Kendim video. Full.
Tamam on kere basma.
Tamam hadi. Y D G P
Evet.
G G G G. Bak nasıl biliyor musun? Y D G.
Oyun başlıyor.
Şuna giriyorum. Üçlü. Y E H R S S G. E H R S S G.
Böyle. Ay yanlış yaptım.
E H R S S G. Gir.
Esselamu aleyküm. Ne yapıyorsun ki ben şu kanka? Ben
Selam arkadaşlar, bugün sizlerle böyle bir, bir şey oynayacağız. Among Us. <laughs>
böyle bir şey oynuyorum.
Among Us tanımayan girişi yaptım. Süper bir tanımayan girişi yapayım mı?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün böyle bir şey oynayacağız. Bu ne oğlum, ayı falan var. Bu ne oğlum? <laughs> Cik cik mi lan bu? Ana ne?
Başlıyor.
Başlıyor. Hey sana. Mutlu.
Girerken niye osuruk sesi geliyor? Bu ne?
Yani lütfen abone. Imposter.
Grimate. Tam şu mavi imposter, tamam Cihan. Ya oğlum ben niye beyazım? Şu United bilmem neyden uzak durmam lazım. Mudu gudigun gudu gudigun.
Hadi gidelim.
Diken diva değil. Diken diva.
Burada çok insan var.
Oğlum dur, video kapalıymış. Arkadaşlar biz turu başlattık.
Ee,
Şu Cihan'a yakalanmamam.
başka hangi oyunu oynuyordum lan?
Ben. I not well.
O üç impostor.
Korktum ya. Kız bak.
Hadi hadi ya. Ben kime versem?
Daha veremezsin.
Hmm.
Alo baba.
D J B.
Baba.
Bana niye veriyorlar ki?
Anneme.
Nereden biliyorsun oğlum sana verdiklerini?
Hmm.
Al. Al.
Ya niye seçmiyorsunuz?
Vay yüz saniye nedir oğlum?
Hadi Lobo ile Crash.
Yes. Wow, where?
Çöp Joy.
Bak ki. Wow. Where, yes. Where?
Ah. Hadi seçsenize.
Ne diyorsun be?
Oh.
Tamam herkes gibi. <laughs>
Hasan'a mı atılacağım?
Hayır.
Yok. No one is rejected.
Ne diyor? Tam şu Cihan'dan uzak duracağım.
You.
Beni kesme.
You. Dun dun dun.
Instagram'a girdin yanlışlıkla.
Dun dun dun.
Ben admin'e sweep kart yapacaktım, ona bile izin ver.
Ya oğlum ya. Soğut enerjisi.
Oh.
Josh kullanamıyorum.
Kaç kaç kaç.
Niye kullanamıyorum oğlum?
Ben şuradan bir tur atıp öyle gideceğim admin'e.
Ya niye?
Ya katil orada.
Ana. Ben imposterım, o yüzden yapamıyorum.
Bu da değildir.
Atıldım.
Ödevi. Ay ödev nerede? <laughs> Görev yapıyordum.
Atıldım.
Oha iki kişi ölmüş.
Atıldım.
Brest Diyar.
Hmm. Lobo mu? Ay, D J Best mi?
Lan D J Best benim.
Hı? D J, herkes D J Best diyor.
Unite. Unite stuck diyor.
Ne bunu sana?
Ha tamam, imposter buldular.
Getir ben getir.
Kanka saniyeye bak.
Hı? Ben niye ona vereyim?
Ona verme. Katil arkadaş.
Buna vereceğim. Dramokol.
Drama queen.
Ha.
Ha drama gol. Drama gol atıldı. Morluyu öldür.
Morlu mu?
Morlu bana verdi çünkü.
Morluyu tamam öldürelim.
Not ending.
Ne?
United Stack'ten uzak duracağım. Şimdi benim Medbay'e gitmem lazım.
Morlu. E, Oven Shale mı?
Ne yapıyorsun oğlum?
Tarama.
Burada. A
Basmayın, basmayın. Görev yapıyorum, basma.
Overshale ver.
Hayır, ona verme.
Overshale. O bastı.
Çete bakalım. Çete bakalım.
Tamam.
Güven Joy diyor.
Güven yok mu?
Sensin o. Bak hatta bak. Sensin işte.
Doğru. Hmm, kime versem?
Ben şuna verdim.
Mami taksı verdim. Kime verdin sen? Kime?
Ama ayrı verek.
Ben Overshale'e vereceğim.
Aa.
Overshale. <laughs> Güven yok dediler. Güven Jok'a vermediler. Bana vermediler.
He, bana benim ismimi söylediler. Bana, bana vermedi. Ay beni.
Ya oğlum niye niye? Tamam ben.
Ben bir görev yapacağım, ona da izin vermiyorlar. Direkt düğmeye bas.
Ne koktu oğlum?
Oh.
Oğlum niye buradan yapamıyorum? Ne diyeceğim burada?
Basılı tut.
Hayır hayır.
Şimdi benim elektriğe gitmem lazım. Navigasyonda var. Elektrikte var.
Ya oğlum imposter almak çok.
Basma!
Unity Stark'a ver.
Malo senin imposter arkadaşın zaten.
Vereceğim.
Atılsın tekrar sonra kaybedin.
Boş ver. Kime versem? Ha. Aa.
Kaybettik.
Ben de. Zonal Dial kim oğlum? Quit ya da play again'de.
Play game, biz yine bu oynuyor.
Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun.
Moralin. Mor
Hepsini seviyorum.
Görüşmek üzere, bay bay. Seviyorum, like atıp abone olmayı unutmayın. Seviyorum, bay bay.
Benim kanalıma abone olmayı hiç unutmayın.
Öptüm. Bana da. United States seni öldüreceğim.
Hadi hepinizi seviyorum.
Bay bay. Bay bay.
Bol bol video atacağım bundan sonra.
Ben de.
Hepinizi seviyorum. Bay bay. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Hadi öptüm.
Hepinizi seviyorum. Bay bay.
Hepinize bunlar.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Ben ikinciye gidiyorum.
Söylüyorum, sizi tehdit etmeyeceğim. Hadi olun lütfen olun. Lütfen.
<laughs> Oğlum.
Lütfen. Anam başlıyor. Hadi bay bay arkadaşlar.